Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir semizotu salatası yapacağız. Semizotu şöyle bir nasıl isterseniz size kase olacak şekilde semizotunuzu temizleyip yıkadıktan sonra şöyle bir çorba kasesi kadar da mısır kullanacağım ben. Normal olan mısırlarımızı arkadaşlar isterseniz yazın mısırları alıp haşlayıp temizleyip bunları buzluğa attığınızda şöyle tane tane çıkartıp çok güzel salatalarda siz de kullanabilirsiniz. Hazır almanıza hiç de gerek yok. Yoğurt kullanacağız. Biraz yağ, pul biber tarzı şeyleri kullanacağız. İlk olarak şöyle semizotlarımı biraz keseceğim arkadaşlar. Çünkü temizlediğimde yaprakları biraz bana büyük geldi. Hemen şu kasemin içerisine yapacağım için hepsini bundan çıkartayım. Şöyle gelişi güzel olacak şekilde biraz da kaşıkta hani gelecek şekilde küçük olacak şekilde biraz böyle kesiyorum. Normalde kesmeyerek de yapabilirsiniz ama bana biraz büyük geldi yaprakları. O yüzden bazen arada bir böyle kesiyorum ben de salatasını yaparken. Şöyle son şu sap kısımlarında tekrar bakıyorum. Biraz onlar sert olduğu için onları küçülteceğim. Zaten yoğurdu aldıktan sonra yağ da ekledikten sonra hafif zaten yumuşamaya da başlıyor. İri de olsa tanelerimiz kendiliğinden yumuşuyor. Hemen kasemin içerisine alıyorum. Üzerine yağımı ekleyeceğim. Biraz karıştıracağım. Daha sonra yoğurdumu ekleyeceğim. Çünkü yağlıyken yoğurdu daha iyi oluyor. Salata yaparken arkadaşlar. Normal salata bile yaparken önce salatanızı hemen yağlayın. Sonra yoğurdunu ekleyin. Yoğurdunuz daha istediğiniz şekilde kıvamı salatayı alıyor. Şöyle yağımı da ekliyorum. Normal salataya sıkacak kadar bir yağ ekliyorum. Daha sonra hemen karıştırıyorum. Bütün yapraklarına yağım geçsin diye. Hemen karıştırdıktan sonra biraz tuz atacağım salatada. Hafif de olsa az bir tuz istiyor. Ama isterseniz de zevke kalmış bir şey, siz eklemeyebilirsiniz. Şöyle çay kaşığının ucu kadar olacak şekilde birazcık tuzumu ekledim. Bir sefer daha karıştıracağım.
Yoğurdumu ekleyeceğim şimdi. Yoğurdumu da hafif sulu kısmından ekliyorum ki salatayı istediğim kıvamda güzelce yoğurtlu olsun diye. Pek bir ölçüsü yok arkadaşlar. Yaptığınız semizotuna göre yoğurdunuzu ekliyorsunuz. Çokluğuna göre. Ben genellikle sulu kısmından almaya çalışıyorum. Neredeyse 4 yemek kaşığına yakın bir yoğurt aldım. Şimdi bunu kenara bırakayım. Tekrar aynı şekilde karıştırıyoruz. Yoğurdumuz az olursa tekrar üzerine ekleyeceğim. Hemen. Sonra üzerine baharatlarını ekleyeceğim. Baharat aslında kendi zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar ama bunun üstüne pul biber veya sumak eklerseniz de daha güzel, hoş hem görünüyor hem de tadını veriyor o pul biberin veya semizotunun. Daha güzel bence tadı çıkıyor ve salatalarda genellikle baharat ürünlerini kullanıyoruz. Hemen mısırlarımı ekliyorum. Bir turda mısırlarla birlikte karıştırıyoruz. Semizotu ile mısır bence çok yakışıyor arkadaşlar. Denerseniz de bence bir mısırlı yapın derim. Çünkü o mısırın da hafif içindeki sütlü kıvamıyla yoğurt çok güzel uyumlu oluyor. Tam mısırlarımı da karıştırdıktan sonra üzerine baharatlarımı ekleyeceğim. O zaman da bitmiş oluyor. Çok pratik, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Kışın da bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları alıp hani dondurucuya atıp daha sonra çıktıktan sonra hızlı bir şekilde, rahat bir şekilde yapılabilir. Mısır da eklemeyebilirsiniz. Kendinize kalmış bir şey. Hani ben salatalarda mısırı sevdiğim için o yüzden ekliyorum. Normalde yoğurdu bulayıp hemen semizotuyla öyle de sunum yapabilirsiniz. Şöyle hemen üzerine baharatlarımı da ekleyeyim. Sonra bitiyor. Sumak ve pul biber kullanacağım. İkisini bir arada çok seviyorum. Hemen üzerine süsleme amaçlı pul biberimi geçtim. En çok sumak kullanacağım. Çünkü bunu da sumağı daha çok seviyorum ben. Şöyle tamamen bitmiş oluyor. Bunları hemen kenara bırakalım. Şöyle göstereyim yakından da. Çok güzel, rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir salata arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.